Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Aslan Craft'ta kaldığımız yerden patates canavarı, ver bana patatesleri, ver bütün patatesleri ben istiyorum. Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz.
Kapıyı kapat.
Aslan Craft'ımızın yeni bölümünde Google Craft'ımızla birlikte, evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bir şey diyebilir miyim? Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim at kafasıcığım.
Neredesin? Heh.
Arkadaşlar izleyenler abone olmayın. Bu konuya bir açıklık getirmemiz lazım.
Ben ağlıyorum.
Abone olun.
<laughs> Aferin, 100 yılın konuşması. Yani Trump'ı boş verin, ben Burak'a oy veriyorum. <laughs> Oy, ateş direncimiz var.
Ama ya yanarsın öyle.
Dur ısınayım birazcık.
Nasıl lan ateş direncimiz var?
Oh, içim ısındı. <laughs> He.
Aa, kuarsız ya. Ya kaykıl kaykıl ben de geleyim.
Ya oğlum git Allah al kendine, sana soba yaptım.
Allah razı olsun.
<laughs> Bir şey, armorlar kırılıyor mu?
<laughs>
Yok, hiçbir şey olmuyor. Abi mükemmel bu arada.
Yo, hiçbir şey olmaz. Kafası.
Şimdi gençler bu bölümde yapacak öyle aman aman bir şey bulamadık. Ama Google Craft'ın merak ettiği çok önemli bir şey oldu. Neymiş? Diamond Fishing Rod. Diamond Fishing
Evet. Vallahi bu arada benden çıktı arkadaşlar.
Rod. Evet.
Like'larınızı bekleyin.
<laughs> Google Craft balıkçı olacakmış.
<laughs>
Biz de o zaman gençler bu yeni oltaları, modla gelen oltaları yapalım ve en güçlümüz kim? En iyi balıkçımız kim? Onu test edelim.
Kesinlikle bu arada net benim. Bak benim kanım Karadeniz kanı at kafası.
Ya Google Craft 23 saat rafta balık tuttum ben Google Craft.
Ya boş yapma kabul et.
Ya kedi balığı yakalıyordum ben sen.
Aa harbiden he. Bir dakika dur.
He ya Google Craft.
<chuckles> Az bana baksana bak. Şu an bir korktum.
He.
Şu an bir korktum bak.
<laughs> Şu an bir korktum. Bir ışınlansana Google Craft oraya.
Hayır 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 kıracaksın.
Niye? Yok vallahi kırmayacağım bak vallahi kırmayacağım bak yemin.
Kıracaksın. Oo lan. Lan bu nereden geldi?
Allah dayı hoş geldin. Oğlum vurmasaydın keşke.
<laughs>
Tamam bir şey olmaz. Kanka bir girsene içeriye bak vallahi kırmayacağım, bir şey yapmayacağım. Kırsam da gelebiliyorsun zaten bu arada.
Kıran adam değildir. Kıran adam değildir. Kıran harbi adam değildir.
Gençler ben video öncesinde bütün çöplerimi portalın diğer tarafına atmıştım. Google...
Sana da güzel bir haberim var.
Ne?
Gel. Gel gel.
<laughs> Çok mu ileriye gitmiş? Aşağı mı gitmiş?
<laughs>
Lan bana geldi! Gidiyorum oğlum ben. Geri gidiyorum.
Yani kanka o kadar çok çöp gibiyim ki. O kadar çok çöpüm var ki arkadaşlar artık daha alamayayım yani.
Allah kılıcım gitti. Neyse kendime ben bir kılıç daha yapayım gençler.
Tam bir emek.
Kuvars bayağı fazla. O yüzden rahatız yani bu konuda. Lan niye yapamadım?
Bir şey diyeceğim. Bize kaç tane elmas var?
Aa oğlum kuvars kılıç nasıl? Ha sonradan geldi.
Kaç tane elmasımız var?
5 tane elmasımız var gençler. Bunu yapmak için 2 tane gerekiyor. Şimdi bizim iplerimiz nerede? İpimiz olması lazım. <laughs> Neye gülüyor?
Hayır ben burada yokum.
<laughs> Neye gülüyor bu? Neye gülüyor bu?
Ben burada yokum. Ben burada yokum.
Aha sığınağa kaçıyor.
Lan! Lan! Oo!
<laughs> Daldım içeriye.
Onu çekti.
<laughs>
Onu çekti.
Ya Google Craft kaçamam benden.
Hiç beklemedim ben.
<laughs> Değil mi?
Vallahi.
Ben de kırarak girecektim. Aslında şey yapacaktım. Dur bak tekrar gir. Şimdi zamanı geri sar. <laughs> Zamanı geri sar. Gir kanka oraya. Gir oraya.
Evet.
Tabii benim canım azalmış.
Evet.
Dur bu canı fullemem lazım. Kapattın. Kaçtın değil mi benden? Hayır. Google Craft nerelerde? Nerelerde ki bulamıyorum Google Craft'ı.
Çıkmadım ki.
Çıktın gördüm. Ender Pearl attın. Ben de böyle dalacaktım sana. Bak bütün dadım kaçtı şimdi.
Tadımı kaçırdın ya. Görmeyecektin.
Bütün dadım kaçtı. Gel buraya bir Ender Pearl at.
Ender Pearl'üm yok. Lan!
Allah ne yaptın oğlum? Sen ne yaptın?
Ne yaptın? <laughs> Gel buraya, gel gel. Ne yaptın sen? Ne yaptın?
Hayır.
Bak şimdi.
Kanka pardon. Özür dilerim.
Bak şimdi gel gel gel.
Orayı bir daha yapabilir miyim?
Gel gel. Gel, ulan hızlı da yüzüyor. Kurbağa ya. <laughs>
Kanka ne sandın sen? Biz normal insan mıyız ya? Oo bir dakika, o Ender Pearl'ü yere bırak.
Ender Pearl yasak. Allah benim canım azdı. Ben onu unuttum.
O Ender Pearl'ü yere bırak.
Ben onu unuttum.
Yürü, yere bırak at kafası.
<laughs> Kukla craft, kukla craft.
Oo. Bir dakika. Lan.
<laughs> Bende de toprak var.
Nasıl yapayım?
Dur yardım edeyim.
At kafası şurayı yapsana lütfen.
İşte biraderimiz bozar, biz yaparız. Eyvallah eyvallah eyvallah.
Aferin, adam olacaksın işte.
Ya ne dedin sen?
Ne dedin sen? Ne dedin?
Bekle bekle bekle, sen beni bırak.
<laughs>
Bak bak bak. Kim kimi yapıyor? <laughs> Hadi bakalım.
Yapma.
<laughs> Neyse biz bunu video arkasında tamir ederiz gençler.
At kafası bak.
<laughs> Google Craft'ta almıyorum abi eve.
Haritayı mahvettin. Bana bana kızıyorlar. Bak yapma. Yapma, haritayı mahvettin. Ya at kafası sen.
<laughs> Ulan Allah gitti.
Yeter lan yeter. Yeter.
<laughs> Ulan Google Craft.
Lan beni.
La öldürme, niye öldürüyorsun? Ben sana vuruyor muydum?
Ya işte öyle adam olacaksın.
Ayıp Google Craft, ayıp.
Ağlama at kafası. Lan oğlum tamam tamam. Bak gözünü seveyim anlaşabiliriz.
<laughs>
At kafası lütfen.
Ne?
At kafası bak bana bana kızıyorlar. <chuckles> Yapma şunu.
Saniye kızsınlar. Dik.
Bak üst kata çıkınca sağ tarafa bak, tamam mı at kafası?
Dur, nasıl yani? Yani gene bir şey mi kırdın? At kafası. Ne o at kafası? Pes mi ediyorsun? Yakarım ulan.
Nefes at kafası. Hayır hayır dinleneyim. Lan ne?
<laughs> Yaktım eşyalarını. <laughs> Ne atmıştın? Görmedim. <laughs> Direkt ateşi vurdum mu?
Setim yok.
Kan kuvarstı zaten, yaparız tekrar ya. Var ikisi de kuvarsımız. Falan. Oğlum biz en son balık challenge yapacaktık. Unuttuk onları.
Evet, olta yapar mısın artık? Oltamı yapar mısın?
Tamam. Tamam yapacağım.
Evet, tamam, hiç yoktan iyidir.
Yapacağım. Sen bana şu ipleri verecektin. Sen bir gülüp dışarı çıktın.
He.
Ondan sonra bir daha şey olmadık biz, biliyor musun?
Evet toparlayamadık. Lan arkanda ya.
Sen neye gülüp de çıktın orada dışarı?
Verdim ya ipi.
Sen neye gülüp de çıktın dışarıya?
Hiçbir bilgim yok.
Vallahi sen bir gülüp dışarı çıktın.
Ya,
Sonra bizim bütün ayarlar bozuldu abi. <laughs>
ya o şey ipleri aldım çaldım ya. Koymaya gittim.
Oy.
Az bağ da ver. Bağ da ver.
Oy.
Sen de bağ yap. Bağ yaparsan
Bak bak gel gel bir espri yapacağım, gel gel gel. Gel şimdi Google Craft yüz bakayım biraz.
bir dalayım da kendime geleyim.
Heh. Google Craft, bugün geldim balık tutacağım arkadaşlar. Yeni challenge'ım bu. Bekliyoruz, bekliyoruz. Allah Allah, oltama bir balık takılmıyor muydu ki?
Allah! Allah!
Dur daha atmadım, dur az yaklaş, az yaklaş.
<laughs>
Ben buraları keserim.
Tamam tamam burada şey.
Buraları kestik.
Aa, aa, lan beni çekti.
Hop bir balık Google Craft.
Beni çekti.
Hop bir balık.
At kafası.
Hop.
Lan öleyim lan.
Hop.
Öleyim dur.
Hop sen hop gel buraya, kaçamazsın. Hop. <laughs> Hop.
<laughs> Bak.
Tamam al kanka oltanı. Şimdi gençler bakalım bu elmas şeylerimiz. Bu arada deminki yaptığım şey şakaydı. Ciddiye alıp <laughs> kesmeyi unutmuş enayi falan yazmayın.
Evet.
Bak şimdi bak Google Craft. Bak benim gibi yakışıklı ve çevik balıkçıların. La bir dur çekme. Lan çekme, dur çekme. <laughs> Lan dur oğlum, bir iş yapıyorum.
<laughs>
Oğlum suratımda olta var. Çek şunu. Nerede bu? <laughs> Nerede bu bu arada? Allah burada.
<laughs>
<laughs> O problemli herif ya. Dur bak gel gel, balık tutma challenge yapacağız oğlum gel.
Güven
Dur diyorum.
Kendimi getirebileyim mi artık?
Şimdi dur dur kanka bekle. Hadi 2 dakikada 3 dakikada en çok balığı tutan kazanır. Kabul mü?
2 dakika 3 dakika mı?
He? He 10 dakika mı yapacağız oğlum?
2 dakika 3 dakika tamam.
10 dakika ne?
Tamam, her şey açık değil mi? Her şey açık.
He? Nasıl her şey açık?
Tamam, yasak bir şey yok. Yani yasak bir şey yok.
Hile mile yaparsan.
Hile yok, hile yok. Ne hilesi canım?
Yok, oltayla tutacaksın bu arada.
Tamam tamam.
Tamam hadi. 3, 2, 1 başla.
Şimdi sana gizli taktiğimi göstereceğim. Hazır mısın? Elime bak.
<laughs> Bak suya atlayacak. <laughs> Yem mi atıyorsun?
Gelin oğlum, gel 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 gel.
Yem mi atıyorsun? Dur bakayım.
Tabii.
Aha benden köpükler çıkıyor. Aa geldi.
Seninki gel.
Hop yat oğlum. Ne geldi? Atlantik herring mi? O ne la? Dur bakayım.
Kanka balık olacak var. Yenilen balık isteyeyim ben. Yenilen balık olmazsa
Yenilen balık. <laughs> Tamam.
gel bakayım.
Aha gene geliyor bana. Dur bakayım.
Lan!
<laughs> Ne oldu? Aa bak bak çirkefleşmeye başladı Google Craft. 2 dakika mı olsun 3 dakika mı?
Tatlıysa. 2 dakika olsun ya. Çok uzatmaya gerek yok.
Tamam. Tamam.
Sana geliyor, bana gelmiyor.
Hop Google Craft. Bu ne oğlum? Oğlum bana kavanoz geldi, <laughs> şey teneke geldi.
İşte çöplere, şeylere kirletmeyin, denizlere.
Hop yakalayamadım. <laughs>
Ne yaptın lan? Geldi mi benim?
Kanka sana balık geliyor, sana balık geliyordu ya, havada yakalamaya çalıştım.
Bana gelmedi ki balık.
<laughs> Harbi.
Aa gelmiş.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Senin orada daha güzel yemek var orada.
<laughs> Ya oğlum niye? Dur bakayım.
<laughs> Orada bir yemek var bak.
<laughs> Hop oğlum bu ne? Box diye bir şey geldi.
Ne geldi lan?
Box. Bildiğin boş kutu geldi.
Bak var ya. Lan!
Suda da tutuluyor. Ha, ne bak. Bak böyle hatta bak bak.
Kafası ya. Orayı boşuna mı yaptın?
Bak tam böyle bir usta balıkçı gibi balık tutacağım. İyi seyret. İzliyor musun Google Craft?
Bakayım.
Hoppa hadi bakayım.
Oy!
Şüpheli iş mi? Ne oğlum böyle ne başarımı geldi bana?
Kanka ne çektin lan sen?
<laughs> Hiç bilmiyorum kanka.
Yürü git lan, uzak dur lan. <laughs> Kanka bir şey diyeyim.
Bu arada 2 dakika oldu. 2 dakika oldu. Ne yapalım? Devam mı tamam mı?
Bir dakika oldu mu? Tamam. Bir dakika bekle bakayım. Tamam devam tamam devam.
<laughs> Hayır öyle balık tutmak mı var?
Lan yürü git. Yürü git.
Hayır hayır hayır. Hoppala.
Tamam neyse tamam 2 dakika oldu tamam çıkar çıkar atmaz çıkar.
<laughs> Tamam kaç tane balık topladın? Kaç tane? At bakayım göreceğim.
Kanka söyle bak atacağım, yemin olsun atacağım. Söyle.
Kanka ben 3 tane Atlantik herring tuttum.
Tamam yeni mi? Saatlik at.
Pişince yeni kanka.
Pişince değil yeniyim şu an.
Pişince yeni.
Pişince onunla alakası yok, at kafası.
<laughs> Şu an oğlum balık işte da Allah Allah.
At kafası ben öyle bir tuttum ki bırak beni bırak.
He.
Bak bir tane bunlar.
Ne o? Yeni mi? Yenmiyor.
Bak yenmiyor.
Hadi. Bak 3 tane bende Atlantik şeysi var.
Bekle yemeye çalışacağım.
<laughs> Yenmiyor oğlum, yenmiyor.
Yeniyse kabulüm. Yenmiyor at kafası. Tamam.
Dedim yenmiyor.
Al at kafası. Bak bakayım yiyebilecek mi?
Oy pişmiş morina. Pişmiş morina ne?
Kanka.
Oha oğlum <laughs> pişmiş.
Kanka öyle bir çektim ki balık kendi kendine düştü.
Bak bak Google Craft. <laughs> Bak bak Google Craft.
<chuckles>
Bak 2 3 4 5 tane bende çiğ balık var Google Craft.
Bir tane benimkini çaldın.
Yok onu geri verdim. O pişmişti seninki, nasıl çalabilirim?
Tamam. Kanka 3'te bende vardı.
Tamam demek ki ben kazanmışım Google Craft.
Ben kazandım. 3'te 2 arkadaşlar.
Artık kanalım benim.
Evet.
Artık kanalım benim Google Craft. Boş yapma. Ya at kafası.
Ya gördün mü?
Evet gençler, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı.
Like atın.
Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bye bye.